Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde fotoğrafçı, videocu, tasarımcılara veya şık ufak bir iş istasyonu, bir iş bilgisayarı isteyene veya bir laptopta oled ekranı tecrübe etmek isteyenlere yönelik bir laptopa bakıyoruz. Asus VivoBook N yedi bin dört yüz P C. Ben direkt olarak ekranı üzerine konuşarak başlamak istiyorum. Çünkü belki de bu laptopa dair en etkileyici, en üzerine konuşulabilecek şeylerden bir tanesi oled ekranı. on dört inç boyutunda iki nokta sekiz K yani iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz çözünürlüğünde on altıya on formatında, yani daha çok alıştığımız on altıya dokuza göre daha yüksek bir ekran. Peki oled deyip duruyorum. Bilmeyenler için çok kısaca O L E D'in ne olduğundan bahsedecek olursak oled panellerde her bir piksel kendi rengini ve kendi ışığını üretiyor. Örneğin çok genel olarak kullanılan L C D ve L E D ekranlarda aydınlatma ekranın etrafından içeri doğru yapılır. Ve bunun sonucunda da o ekranlarda genellikle hiçbir zaman siyahlar tam olarak siyah olmaz. Çünkü ekran simsiyah olsa bile yanlardan aydınlatılıyorlar. Ama O L E D'lerde her piksel kendi aydınlatmasını sağladığı için görüntüde siyah bir şey olduğunda o piksel tamamen kapandığı için görüntü gerçekten simsiyah olabiliyor. Ve bunun sonucunda da doğal olarak inanılmaz bir kontrast elde ediliyor. Tabii yüksek kontrast değeri, çok güzel siyahlar illaki renk doğruluğu anlamına gelmiyor. Ama bu laptopta o da var. Sadece S R G B renk uzayının değil, D C I P üç renk uzayının yüzde yüzünü kapsıyor. Aynı zamanda bunun renk kalibrasyonu Pantone onaylı. Daha önce Pantone firmasından onay almış monitörler de incelemiştim. Bu bence önemli bir şey çünkü markanın kendi iddialarına ek olarak bağımsız üçüncü parti bir onay kurumunun da bunu onaylaması, doğrulaması güzel bir artı. Ekran parlaklığı beş yüz elli nite ulaşabiliyor. Display H D R destekli. Zaten Windows'ta bunu H D R bir ekran olarak görüyor. Dolayısıyla siz eğer H D R içerikler üretiyorsanız video veya fotoğraf olabilir. Bu ekranı, bu laptopu kullanarak bunları düzenleyebilirsiniz. Veya işin öbür tarafında H D R içerikler tüketiyorsanız YouTube'daki H D R videolar olabilir, Netflix olabilir. Kesinlikle bunu zevkle yapabiliyorsunuz. Yani sadece H D R olması değil, bunun O L E D'le birleşmesi gerçekten muhteşem bir izleme tecrübesi veriyor. Bu arada ekran çoğu ekrandan alıştığımız gibi altmış hertz değil doksan hertz yenileme oranına sahip. Tepki süresi de sıfır nokta iki milisaniye. Yani hem genel kullanımda çok akıcı, çok akışkan bir his veriyor. Hem de bu laptopla oyun oynamak istediğinizde gerçekten güzel bir tecrübe alacaksınız. Ki ben de hazır hem H D R özelliği hem oled bir panel ilk kez elime geçmişken bunda Cyberpunk'ı denedim. Gerçekten ben kendi bilgisayarımda oynayıp bitirmiştim oyunu ama bu şekilde görmek oyunu daha etkileyiciymiş. Peki bu kadar talepkar bir oyun oynadım dediğime göre tahmin edeceğiniz üzere donanım olarak oldukça sağlam. Peki bu laptopun içinde ne var? Şimdi ondan bahsedelim. İşlemci tarafında i yedi serisi on birinci nesil on bir üç yüz yetmiş H. dört çekirdekli sekiz iş parçacıklı işlemcisi bulunuyor. Ekran kartı tarafında Nvidia R T X üç bin serisi üç bin elli bu laptopun içerisinde mevcut. Bellek olarak D D R dört on altı gigabayt bellek mevcut ve depolama açısından da P C I Express üç S S D bulunuyor beş yüz on iki gigabaytlık. Bence bu bilgisayarın donanımı ile ilgili en etkileyici olan şey Hani ince bir kasa, şık bir gövde ama içinde de harici bir ekran kartı var. Aslında içindeki Intel işlemcinin kendi grafik yongası var. I X Plus yanlış hatırlamıyorsam. Buna ek olarak harici güçlü bir Nvidia R T X serisi bir ekran kartına sahip olması sadece oyun açısından değil aslında video düzenleme işlerinde de çok işinize yarayacak bir şey. Hep bahsediyoruz artık çoğu program ekran kartının gücünden de faydalanabiliyor diye. Burada kesinlikle ondan verim alacaksınız. Hatta Adobe Premiere hem ekran kartından hem de varsa işlemcinizin ekran kartından aynı anda faydalanabiliyor ki bu bilgisayarda da o fonksiyondan faydalanmak mümkün. Adobe programlarına ek olarak ben bu bilgisayarda DaVinci Resolve'u da denedim. Bedava bir uygulama. Çok güzel renk düzenleme imkanı veriyor. Bir oled ekranda bu nasıl tecrübe ediliyor diye onu görmek istemiştim. Gerçekten sorunsuz bir şekilde çalıştı. Yani oled ekranı anlatmak çok zor. Siz şu an bu videoda bunun temsilini göremiyorsunuz. Gerçekten canlı görmeniz lazım. Gerçekten böyle bir panelle video düzenlemek çok güzel oluyor ama sonra düzenlediğiniz şeyi başka bir ekranda izlediğinizde o etkileyicilik olmuyor ya, bir tuhaf oluyor insan ya. Yani oled ya herkesin hayatına birden girsin ya yok olsun gitsin, çünkü bunu gördükten sonra normal paneller biraz fazla düz geliyor. Bu arada ne yaptığım oyun denemelerinde ne video düzenlemelerinde fan seslerinden çok aşırı rahatsız olmadım. Yani laptop böyle kuleden kalkış için izin istemedi. Öyle uçak gibi bir ses çıkarmadı. Ki hafifliğine ve inceliğine baktığınızda etkileyici bir durum bence. İçinde dört çekirdekli işlemci artı bir ekran kartı. bir nokta kırk beş kilogram alüminyum bir gövdeye sahip. Bu arada bana video için gelen versiyonu gümüş versiyonu ama bir tane de siyah versiyonu var. Bağlantı portlarından bahsedecek olursak laptopun sol tarafında iki adet U S B A girişi, sağ tarafında ise bir güç girişi, bir tane daha U S B A girişi, H D M I çıkışı, micro S D kart okuyucusu ve Thunderbolt destekli bir U S B C bağlantısı var. Bir de tabii ki kulaklık mikrofon combo portu var. Yani burada Thunderbolt olması çok güzel ama micro S D kart yerine keşke tam boy S D kart olsaydı. Şahsen ben hiç micro S D kart kullanmıyorum. Laptopun hoparlörü açısından Harman Kardon'la bir ortaklığa gitmiş Asus burada. Öyle tabii ki dünyanızı sarsmıyor sesi ama bir laptop için bence fazlasıyla yeterli diyebilirim. Bu arada kulaklık çıkışını da denedim. Buraya bir profesyonel referans kulaklığı bağladım. Onu da yeterince besleyebilecek güçte bir çıkışa sahip. Dolayısıyla iyi kulaklıklarınızı da bu laptopla birlikte kullanabilirsiniz. Bu arada bağlantılar demişken tabii ki en güncel kablosuz bağlantılara sahip. Wi-Fi altı ve çift band Bluetooth beş nokta sıfır. Tabii ki bir webcam'i ve bir mikrofonu var üzerinde. Webcam kalitesi çok süper değildi. İsterseniz hem webcam'ini hem mikrofonunu bir görelim. Şu anda görüntü de ses de Asus N yedi bin dört yüz P C'nin web kamerasından ve kendi üzerindeki mikrofondan geliyor. Nasıl bir kalitede olduklarını bu şekilde görebilirsiniz. Şu anda normal bir oda ortamındayım. Penceremden ışık giriyor. Yani doğal ışık denebilir. Direkt hatta size göstereyim.
Herhangi bir ışığım yanmıyor stüdyomda ama pencerem açık ve oradan gelen normal oda ışığıyla aydınlatıldığımda görüntü kalitesi bu şekilde oluyor. Çok süper değil ama çoğu görüşme için, online konferanslar için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burada web kamerası ile ilgili güzel bir detay. Gizliliğiniz konusunda dikkatliyseniz, kazara kamerayı açık bırakmak istemiyorsanız, kapattığınızdan emin olmak istiyorsanız programları, burada küçük bir mandal var. Bunu kapatarak webcam'inizin önüne bir perde çekiyorsunuz. Yani yazılım isterse kameraya ulaşırsa ulaşsın, fark etmez. Kameradan görüntü gelmiyor. Artık ekranlarınızın, webcamlerinizin üzerine post-it yapıştırmaya gerek kalmadı güvenlik için. Klavyesi çiklet tarzında arka aydınlatmalı bir klavye. Ben normalde laptop klavyelerinden pek memnun kalmıyorum ama bunun hissini bayağı beğendim. Tok bir hissi var. Öyle şakır şukur ses çıkarmıyor ama bastığınızda hem his olarak hem ses olarak güven veren bir hissi var. Şimdi zaten onun da nasıl ses çıkarttığını görüyorsunuz. Touchpad kısmı oldukça geniş. Touchpad'de bir de dial pad diye bir özellik var. Touchpad'i sağ alt, sağ üstten kaydırdığınızda burada bir teker çıkıyor ve bu tekeri harici bir kontrol cihazını bilgisayarınıza bağlamışsınız gibi kullanabiliyorsunuz. Hem laptopun kendi standart özellikleri, işte sestir, görüntü parlaklığıdır falan gibi, hem de uyumlu programlarla bunu kullanarak işlerinizi daha seri bir şekilde, daha özelleştirilebilir bir şekilde yapabiliyorsunuz. Pil ömrünü tabii ki bilimsel bir şekilde test edemedim ama fabrika verilerine yakın değerler veriyor diyebilirim. Tabii ki kullanım senaryonuza göre çok talepkar şeyleri yaparken güçlü olması performans açısından daha avantajlı olacaktır. Şarj adaptörü çok büyük değil, en azından yassı bir yapıya sahip. Dolayısıyla laptopu bir yere götürürken onu da yanımıza almak çok büyük bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Cihaz direkt olarak Windows on bir ile birlikte geliyor. Yani işletim sistemi için ekstradan bir harcama yapmanıza gerek yok. Benim için de bir ilk oldu Windows on bir. Kendi bilgisayarımda daha geçmemiştim ama oldukça olgun gözüküyor. Aslında artık geçilebilir gibi geldi bana. En azından şu anda tecrübe ettiğim kadarıyla. Bu laptop aslında benim için iki farklı ilk oldu. Hem bir oled bilgisayarı ilk defa kendim kullandım, hem de Windows on biri görmüş oldum. Valla oled gerçekten güzel bir şeymiş. Çünkü gerçekten oled ekranda bu tarz düzenlemeler yapmak çok keyifli. Tabii öte yandan böyle bir ekranda tüketim yapmak isteyenler için de oldukça güzel bir laptop. Tabii ki fiyat konusunda şu anda bir şey söylemeyeceğim. Ülkemizin ekonomik durumu malum. Ben bir şey söylerim, yarın değişmiş olur. O yüzden videonun açıklaması kısmına gerekli linkleri bırakacağım. Ki teknik özelliklerine de daha detaylı bakmak isterseniz oradan yapabilirsiniz bunu. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı iletmeyi, ürünle ilgili sorularınızı aktarmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun dışında bu inceleme şansını bana verdiği için Asus Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Ve tabii izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.